Değerli incir üreticilerimiz, şu anda da incir aşısı yapıyoruz. Mevcut kök çok verimli ve güzel olmayan bir çeşitti. Biz de çeşit değiştiriyoruz. Tarih 26 Şubat 2022. Önce keskin bir bıçak yardımıyla ağacı kestikten sonra dikine kesip aşı kalemleri için şey açtık, yuva açtık. Şu anda da aşı kalemini hazırlıyoruz. Yine aşı kalemini hazırlarken şeye dikkat ediyoruz. Orta bölümdeki bölgeye zarar vermeyeceğiz. Çünkü orası aşının tutmasını sağlayan bölge. Bir tarafı iyice inceltip bir tarafı dışa gelecek olan tarafı biraz daha kalın bırakacağız. Ve hemen şurada gördüğünüz dış bölgeye şuraya yerleştireceğiz bir kaleme. Diğer kalemi de bu tarafa yerleştireceğiz. Olayın gerçekleştiği yer Şanlıurfa ili Karaköprü ilçesi Gölpınar Kırsal Mahallesi'nde yapıyoruz. Şu an aşıyla ilgili ideal zaman. Toprakta yeterli tav var. Hava uygun. Ağaçlar da henüz uyanmamış. Uyanmak üzere. Şurada gördüğünüz gibi keski yardımıyla biraz açıp o bölgeye yerleştireceğiz hazırladığımız kalemi. Tabii gövde biraz kalın olduğu için açmak biraz zor oluyor, güç oluyor. Biraz kuvvetle o bölgeye yerleştiriyoruz gördüğünüz gibi. Evet, şekilde görüldüğü gibi.
Aynı şekilde diğer kalemimizi hazırlıyoruz. Keskin bıçak yardımıyla incelteceğiz. Yeterli inceliği sağladıktan sonra
<clears throat> Aleykümselam.